Erkekleri de arkaya alalım.
Muhabir arkadaşlar biraz daha geriye.
Evet.
Buyurun efendim.
Şu an iyi mi?
İyi, tamam.
Görünüyor mu? Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Değerli basın mensupları, öncelikle 12 Ekim 2016 tarihinde yine sizlerin huzurunda erkek kardeşlerimizle beraber polis özel harekat alımı ile ilgili bir basın toplantısı yapmıştık. Basın toplantısının konusu şuydu: askerlik şartı kalkmalıydı. Çünkü lise mezunu olup müracaat etmeye hakkı varken askerliğini yapmış olma şansı olmayacağından dolayı o konu üzerinde özellikle durduk. Ve bizim için çok önemliydi. Erkek kardeşlerimiz için de çok önemliydi. Önünde çok büyük bir engeldi özel harekatçıların. Çünkü her bir özel harekatçı müracaatını yapıp kabul edildikten sonra aslında bir vatani görev yapıp devleti, milleti müdafaa noktasında, vatanı müdafaa noktasında görev yapmakta. Özel eğitimler alarak ve bunun üzerine 31.10.2016 tarihinde yaptığımız çalışmalar başarıya ulaşmıştır ve askerlik şartı kaldırılmıştır. Ancak bizim önemli dertlerimizden bir tanesi ve polis özel harekat alımında önemli engellerden bir tanesi de yaş şartıydı. Yaş şartında bizim istediğimiz maksimum sınıra çıkarılmasıydı. Ancak yapılan düzenlemede yaş sınırı 27 yaşla sınırlandırıldı. Onun için 27 yaş üzeri olan kardeşlerimizin çok büyük bir sorunu var bu konuyla alakalı. Buradan sizin huzurunuzda hükümete sesleniyorum ve diyorum ki yaş şartında mutlaka esnetilmesi gerekiyor. Özellikle 10.000 adet özel harekat alımı yapılırken, özel harekatçı alımı yapılırken bu sayıya ulaşılması bu durumda mümkün değil. Yaş şartının mutlaka esnetilmesi gerekiyor. Başvuru şartlarından askerlik hizmetini tamamlamış olması ibaresi kalkmış olmasına rağmen evlatlarımızın yaş sınırı sebebiyle başvuru yapamaması onları hayli üzmektedir. Vatan sevgisi, bayrak sevgisi, millet sevgisi taşıyan ve bu uğurda gözünü kırpmadan canını verebilecek olan bu gençlerimiz askerlik şartının kaldırılması kadar yaş sınırında esnetilmesini talep etmektedirler. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi vatanını, milletini, bayrağını savunmanın yaşı ve cinsiyeti yoktur. Bu anlamda getirilen yaş sınırının mümkün olan en üst seviyeye yükseltilmesi ve yaş yüzünden başvuru yapamayan vatan evlatlarımızın önünün açılması gerekmektedir. Önemli üzerinde durmamız gereken bir diğer konu ise polis meslek eğitim merkezlerine özel harekat polisi yetiştirmek üzere kadın öğrenci adaylarına kontenjan hakkı verilmemiş olması. Alınması planlanan 10.000 aday arasında kadın adaylara kontenjan hakkı verilmemesinin nedenlerini buradaki kızlarım kadar ben de merak etmekteyim. Siz değerli basın mensupları huzurunda hükümete sormak istiyorum. Vatan aşkının cinsiyeti olur mu?
Bayrak aşkının cinsiyeti olur mu? Vatanı müdafaanın cinsiyeti olur mu? Anayasanın 10. maddesine göre kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. Özel harekat polisi yetiştirmek üzere 10.000 erkek öğrenci alımı yapılırken kadın adaylara kontenjan hakkı verilmemesi anayasanın eşitlik ilkesiyle bağdaşmamaktadır. Sizlerin ve burada bulunan kıymetli kızlarımın huzurunda tekrarlıyorum. Anayasamıza göre devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. Burada kendi kızım da bulunmakta ve kendi kızım da özel harekatçı alımıyla alakalı aynı soruyu soruyor. Burada diğer kızlarımızın her biri ve temsilen geldikleri diğer arkadaşları da bu soruyu sormakta. Yani hükümet kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadır. Erkeklere ayrılan kontenjan kadar kadınlara da hak tanınmalıdır. Şanlı tarihimizin her aşamasında Türk kadını erkeklerin yanında her türlü sorumluluğu paylaşmış ve özellikle Anadolu'nun düşmandan kurtuluşuyla sonuçlanan milli mücadelede sadece miting meydanlarında değil bizzat cephede çarpışarak büyük fayda sağlamışlardır. Türk kadını eline çapasını, kazmasını, orağını ve silahını alıp düşmana karşı erkeğiyle birlikte savaşması dışında cephe gerisinde de her türlü fedakarlıklarda bulunmuştur. Tarihimizde bunun sayısız örnekleri vardır. Türk anaları, Nene Hatun, Erzurumlu Kara Fatma, Nezahat Onbaşı, Hatice Hatun ve daha niceleri. Yeri geldi kanasıyla, yeri geldi sırtında cepheye mermisiyle, erzağıyla giyecekler taşımıştır. Yeri geldi hemşire olmuştur, askerin ağrısını dindirmiştir, yarasını sarmıştır. Yeri gelip silahını kapmıştır, mücadeleye katılmıştır. Onlar kahraman Türk kadınlarıydı ve şanlı Türk tarihimiz belgelerde adına rastlanmayan daha binlerce ele öpülesi kahraman Türk kadınlarıyla doludur. Her an kendini vatana siper etmeye hazır kadınlarımız, ataları gibi vatanı için, al bayrağı için, aziz Türk milleti için mücadele etme gayreti içindedirler. Burada temsilcileri bulunan kızlarımızın bana gönderdiği bir metni sizlerin huzurunda aziz Türk milletiyle paylaşmak istiyorum. Kızlar, gelinliğimiz şöyle olsun, düğünümüz şurada olsun diye hep hayal kurarlar. Bizim ise hayalimiz, rüyalarımızı süsleyen o üniformayı giymek, vatanımız için emin adımlarla ilerlemek, bir el çantası gibi değil, aziz Türk milleti için sımsıkı silah tutmaktır. Başımız dik, alnımız ak, gözümüz bayrakta. Ömrümüz vatana feda olsun. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir neferi olarak hükümeti hem yaş sınırı konusunda hem de kadın öğrencilere kontenjan ayrılması konusunda gençlerimizin sesine kulak vermeye davet ediyorum.
Bu alımların neticesinde göreve başlayacak olan gençler devletimizin birer askeri sayılacaktır ve ömür boyu bu hizmete kendilerini adayacaklardır. Şu an alımlar başladığından dolayı müracaat edip alınacak olan tüm kardeşlerime, tüm evlatlarıma da başarılar diliyorum. Her birini alnından öpüyorum. Daha çok adayın başvurmasıyla daha çok sayıya ulaşılacaktır. Böylelikle istenilen sayıda nitelikli gücü gerçekleştirmek adına yeterli başvuruya sahip olunması da gerekir. Aziz Türk milletimizin yürekli gençleri, kız olsun erkek olsun, her biri canı pahasına bu göreve hazırdır ve yaş sınırının esnetilmesi ve cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını talep etmektedirler. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizler kıymetli gençlerimizin her zaman sesi olduk, olmaya da devam edeceğiz. Gençlerimiz bizim geleceğimizdir. Gençlerimiz bizim kıymetlerimizdir. Burada bulunan mağdur gençlerimiz huzurunda siz değerli basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ederiz.
Arzu Hanım, kızınız da burada dediniz.
Evet. Şöyle şunu Evet, burada kızım.
Bir acaba görebilir miyiz hanımefendiyi? Kızınız siz de mi polis olmak istiyorsunuz?
Yine aynı şekilde bu konuyla ilgili müracaat yapılırsa kendisi de müracaat, yani alınırsa bayan alımı müracaatını yapacak.
Yani Bir iki cümle söyler misiniz siz de?
Ben de tabii bu müracaatların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kızların da kesinlikle her türlü alanda yer alması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden gereken her şeyin yapılacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir sorumuz olabilir mi efendim?
Tabii, buyurun.
Bugün biliyorsunuz Sayın Bahçeli Cumhurbaşkanı ile bir görüşme yapacak saat 3'te. Siz bu görüşmeden ne bekliyorsunuz? Başkanlık sistemi konusunda bir görüşme olacak bu. Evet, ne bekliyorsunuz bu görüşmeden?
Şimdi görüşmenin yapılmasını hep birlikte bekleyelim. Görüşme yapıldıktan sonra liderimiz gerekli açıklamaları yapacaktır. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ama bakın arkadaşlar, ben bunun yayınlanmasını rica ediyorum. Şu gençle kızlarımızla alakalı hakikaten sorun çok büyük. Çok rica ediyorum, ne olur yani destek verin.
Bütün buradaki bütün arkadaşlar polis mi olmak istiyor? Öyle mi?
Hepsi özel harekatçı olarak cepheye ve ağlayarak mektup yazanlar var.
Şimdi daha önce başvurmuşlar mı arkadaşlar yoksa ilk defa mı?
Vuramadılar ki işte bu 10 bin tane.
Hayır hayır, yani bu kez vuramadılar ama yani.
Evet, önceden özel harekat alımında mesela 10 binde 1000 kişiye kız kontenjanı, o bile çok adaletsiz bir davranıştı.
Evet.
Orada kızlarımız lisans mezunu olmak zorundaydı. Şimdi lise mezuniyeti geldi. Orada bir sıkıntımız yok. Askerlik şartı geldi. Orada da bir sıkıntımız yok. Ama burada en önemlisi kızlara hiç kontenjan verilmedi.
Kontenjan verilmedi.
İşte burada cinsiyet ayrımını bir kere daha görüyoruz hükümetin. Evet, tekrar çok teşekkür ederim. İyi görevler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.